Merhabalar arkadaşlar. Migros hemen hemen kapında. Kardeşime söyledim. Bir tane eti gong istedim. Kardeşim ne yaptı bana bile, bilebilirseniz. Orijinal lezzet. Mısır ve pirinç patlağı. Full time. Bol tuzlu kara şimşek istedim. Baya baya çekirdek aldı bana. Sağ olsun. Allah ömür versin kardeşime. Şöyle gösteriyorum. Çitliyim. Hemen geldi. beş dakika içinde Migros kapında. Arkadaşlar normalde bizim yörede filiz, yumurtalı, erişte var uzun. Ama biz hazırını aldık, deneyeceğiz. Hazır pratik yumurtalı. yüzde yüz kafeinsiz yetişen tavuk yumurtası ile yapılan filiz erişte çıkartmış, uzun erişte. Şöyle ceviz göstereyim. Ee, kurabiyelerinizde, hamur işlerinizde, tatlıların üzerine serpiştirebilirsiniz. Kuru yemiş inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Eti susamlı çubuk akşamleyin geceleyin atıştırmak için çok güzel. Şöyle göstereyim. Kahvelerinizin yanına tombul Antep fıstıklı sütlü çikolata. Tambol. İçi de güzel yani. Beypazarı maden suyu. Arkadaşlar meyveli maden suyundan vazgeçtim. Neden dersiniz? İnanılmaz katkılı, iyi değil. Yaprak sarmasına da çok iyi geliyor maden suyu. Tomurcuk çay. Çok güzel çayınıza koku veriyor. İnanılmaz lezzet bırakıyor. Earl Grey Tea. Çok güzel Çaykur'dan çay. Şöyle kutu. Karıştırabilirsiniz. Arkadaşlar hafif puf, Milo puf peçetelik yaprak üç katlı. Kış aylarında hastalandığınız zaman kullanabileceğiniz. Şöyle göstereyim. Çek kullan. Orijinal puf. Milo puf. İyi ki varsın kardeşim. Seni çok seviyorum. Allah ömür versin inşallah. Sağlık saat versin. Tam buğday Ankara'dan makarna.
Tam buğday diyette olan arkadaşlar için, kardeşim diyete girdi. Evet arkadaşlar, o yüzden beş yüz gram buğday. İnanılmaz güzel. Migros hemen kapında. Online alışverişlerinizde eğer isterseniz, internet üzerinden isterseniz marketten alışveriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağlıklı günler diliyorum.